Biraz dokuların iyileşmesini bekleyeceğiz. Üç gün sonra kontrole geldiğinde bana mutlaka uğra. Küçük bir operasyona iz kalmamasını sağlayacağız.
Sağ olun Ömer Bey.
Geçmiş olsun. Solüsyonu kullanmayı ihmal etme, olur mu?
Tamam.
Teşekkürler.
Bir gelsene Gülru.
Ne yapıyorsun ya?
Gel, gel.
Ya Ya bıraksana.
En son konuşmamız yarım kalmıştı biliyorsun.
Evet, beni bir daha rahatsız edersen polis çağıracağımı söylemiştim.
Çağır. Git çağırsana hemen.
Ömer saçmalıyorsun.
Ben mi saçmalıyorum? Evliliğinden daha büyük bir saçmalık söylesene bana.
Ya bırakır mısın kolumu, yeter artık.
Evet. Artık yeter Gülru. Bana cevabımı vereceksin. Yoksa ikimiz de birbirimizden kurtulamayız, bunu böyle bil.
Gülru. Ben sana cevabı nikah masasında verdim. Cihan'a evet dedim, karısı oldum. Gerisi de seni hiç ilgilendirmez.
İstediğin kadar kaç Gülru. Bu iş konuşmadan bitmeyecek.
Soruyor değil mi? Soruyor, gördün mü? Adam bıkmadan usanmadan soruyor. Yani bilmiyor mu Cihan'la sevmeden evlendiğini?
Abla sus Allah aşkına.
Gülru'nun Ömer'i sevdiğini çok iyi biliyordun. Ömer'e aşık olduğunu biliyordun Cihan. Peki şimdi ne oldu? Seninle evlenince bir anda silinip gitti mi o aşk gerçekten?
Biliyorum ben. Ben biliyorum sen bizi ayırmak istiyorsun. Gülru artık sevmiyor ki o adamı. Unuttu. Unuttu. Be be benimle beraber unuttu. Beni seviyor biliyorum ben.
Cihancığım, ben sizin evliliğinize saygı duymuyorum. Hiçbir zaman da duymayacağım. Ama sen benim kardeşimsin. Ve mutsuz olmanı, aldatılmanı asla istemem.
Gülru beni aldatmaz. Asla. Asla.
Cihan, beni henüz affetmediğinin farkındayım. Ama bil ki yanındayım. O gece bana söylediğin ağır sözlerden sonra yanındayım. Tüm yanlışlarında yanındayım. Bu odaya yaptığınız hakarete rağmen yanındayım. Çünkü bana tekrar güvenmeni istiyorum. Her halükarda yaşayacaksın ve göreceksin. Ama bil ki bu evdeki tek dostun benim. Bunu sakın unutma. Gel.
Gülfem Hanım, Cahide Hanım geldi. Salonda sizi bekliyor.
Girsene Çiçek içeri, niye girmiyorsun?
Burası Ömer abinin evi öyle mi?
Evet, bir süre burada kalacağım.
Burası şey değil mi?
Evet. Ablamla amcam evlenseydi bu evde yaşayacaklardı.
Ya neyse, ablamları konuşmayalım. Sen ne yapacaksın?
Dediğim gibi, geçici bir süre amcamın yanında kalacağım. Bu dönem onun yanında olmam hem ona hem de bana iyi gelir. Malum, İkimiz de aynı dertten müzdaribiz de. Ya tamam, kaçırma hemen gözlerini, girmiyorum o konulara. Kiraya çıkmayı düşünüyorum Çiçek. Ama öncelikle bir iş bulmam gerekiyor.
Sen iş bakacaksın.
Ne var? Niye buna bu kadar şaşırdın ki?
Ne bileyim yani çalışırsın da senin böyle bizim gibi insanların yaptığı hareketleri yapman, yani iş bakman, <laughs> kiraya çıkman falan.
Ah canım benim, sen geç dalganı. Çiçek. Ben artık başka birisiyim Çiçek. Sen benim hayatıma girdikten sonra ben bambaşka birisi oldum.
Biliyor musun? Son günlerde bana iyi gelen tek şey Ömer'in seni bulup getirmesi. Biliyorum ona kızgınsın ama belki bu biraz aranızı yumuşatır.
Cahideciğim, ben Ömer bana dil döktü diye değil, meydanı o kıza bırakmamak için geri döndüm.
Gülfem, Ömer bu evliliği fazla sorguluyor. Korkuyorum. Mesela para olsa, e, sınıf atlamak olsa... E, Ömer'le de aynı şeyi yapabilirdi değil mi? Gülru babasıyla ilgili gerçeği biliyor olabilir mi? Niye sustun? Sen de şüpheleniyorsun değil mi? Ay felaket. Felaket. Eğer bunu biliyor ve intikam için yapıyorsa bu ikimiz için de felaket olur Gülfem.
İyi değil mi ablam? Ya Gülru bana bak. Bilerek mi yaptı ya yoksa o cadı? Ya siz niye hala yoldasınız ki?
Anladım Gülru. Anladım. Hı hı. Salaklığınıza doymayın. Hadi bay.
Ne oluyor kızım ya?
Ya bunlar salak ya. Ya yeminle gerizekalı bunlar ya. Sen, sen koskoca Gülru sipahi olmuşsun. Hala hastaneden otobüsle dönüyorsun ya.
Oha be. Çüş yani. Yok aslında ben bırakacaktım onları da. Bu Gülfem cadısı şoför bana lazım gitmesin bir yere demiş. Ha neye lazım onu da bilmiyorum ki, oturuyor bütün gün. Çıktı da yok köşkten.
Lazım olduğundan değil. İnadına yapıyor ya. Gıcıklığına yapıyor o cadı. Ama şimdi benim işim diğer cadıyla. Gör bak.
Yürü kız. Sen halledersin bu işi be. Aslanım benim. Sor ablanın hesabını. Terbiyesizler ya.
Lütfen Cahideciğim sakin ol. Gülru hiçbir şey bilmiyor. Bu evliliği tamamen farklı, kişisel hırslar yüzünden yaptı. Bizim yaşadıklarımızla en ufak ilgisi yok.
İçimde bir sıkıntı, bir huzursuzluk var Gülfem. Ömer telefonlarıma cevap bile vermiyor. Hastaneye gitmeye korkuyorum. Düşünsene, adresini bile bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Halide! Halide ne yaptın ablama? Halide! Ne yaptın ablama? Cadı! Ne oluyor burada? Gel gel. Gel de ben senin ağzının payını vereyim ha.
Ne bağırıyorsun terbiyesiz? Yonca!
O hanımefendilerin toplanma günüymüş ha.
Sen kim olduğunu zannediyorsun?
Gülfemcim, bence sen hiç karışma. Çünkü benim derdim seninle değil. Ablama kezzap atan bu cadıyla.
Sen benimle nasıl konuşuyorsun ya? Sen nasıl oluyor da bana Gülfemcim diyorsun?
Kardeşimin görümcesiyle sizi bizi konuşacak değilim herhalde.
Benim tansiyonum çıktı. Görüşürüz.
Bana bak, derhal defoluyorsun ve o küçük müştemilatına gidiyorsun. Yoksa senin için çok fena olacak Yonca.
Burası benim kardeşimin evi.
Hmm.
Geçerim şu salona. Atarım bacak bacak üstüne. Arkama yaslanırım. Halide cadısının elinden kahvemi içer, kardeşimi beklerim.
Sen şimdi görürsün Halide cadısını.
Ne, ne oluyor burada?
Enişte! Al. Ay. Ya bana şu yeni yatak odasını göstersene. Kapısını açmayalı yıllar oldu. Hı? Gülru ne gibi değişiklikler yapmış çok merak ettim. <laughs> Hem biraz da laflarız. Hadi gel gel. Hadi gel. Seninle sonra konuşacağız.
Ya sabır. Sabır!
Yani şık olmuş ama fazla demode. Klasik.
Genç işi değil. Ee, ne zaman değiştiriyorsunuz? Hı? Ay yalnız ben bu koltuğu kaparım değiştirirseniz. Ay! Ay çok havalı bu ya. Ay neydi? Bunların bir adı vardı. Ya Joseph'in mi ne? Öyle bir şeydi değil mi?
Değiştirmeyeceğiz.
Değiştirseniz şaşardım zaten. Bak, Cihan, eniştem. Buraya seninle bir şey konuşmaya geldim. Biz artık akraba sayılırız. Yani bazı hassas konuları konuşabilmemiz lazım. Hı?
Ne, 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 ne gibi? Ne konusu?
Ben açık konuşurum Cihan. Şimdi, senin karın nerede?
Hastanede.
Ya, peki hastaneden neyle dönüyor? Biliyor musun? Otobüsle. Ya, düşünebiliyor musun? Senin soyadını taşıyor. Cihan Sipahi'nin karısı. Hani böyle şoförle arabayla falan gezmeyi bırak. Cebinde parası yok taksi için. Olur mu? Yakışık alır mı hiç? Gel bak eniştem. Gel, gel. Otur. Ha. Bak. Senin karının parası yok. Ama yani onun da ağzı var, dili yok. Senden isteyemez bunu, hayatta istemez. Ama bak bunlar aramızda kalsın, tamam mı? Ya şimdi gülür gurur murur yapar saçma sapan, problem olur.
Be, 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 ben ne yapabilirim ki?
Sen önce kredi kartlarından birini Gülru'ya vereceksin. Ondan sonra ortak bir banka hesabı açacaksınız. Ondan sonra da araba ama tabii şoförlü. Sonra bir alışveriş. Ha, ama ben götürürüm. Kredi kartını sen ver, gerisini ben hallederim.
İyi de be, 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 benim kredi kartım yok. Be, benim hiçbir zaman parayla işim olmaz ki.
Şş. Cihan, sen artık çatı katındaki o hasta çocuk değilsin. Sen genç ve güzel bir kadının kocasısın. Evinin erkeğisin. Sorumlulukların var senin. Karına karşı sorumlulukların var. Bu para işlerini hemen halletmen gerekiyor. Yoksa bu iş olmaz. Böyle evlilik olmaz.
Ben çocuk değilim. Be, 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 ben erkeğim. Ben Gülru'nun kocasıyım.
İşte benim eniştem.
Git ve karına güçlü, sorumluluk sahibi olan erkeği göster.